Şu an yapılan işlemi bize aşama aşama anlatabilir misiniz?
Tabii ki Hasret Hanım. Öncelikle merhabalar herkese. Şimdi cilt üzerinde birçok tedavi mevcut öncelikle. İlk önce danışanlarımızın kesinlikle yüz yüze gelip görüşmelerini ve cilt yapılarını görmemiz gerekiyor.
Evet.
Şu an Enes Bey ile de çalışmamız cilt bakımı yapılacak kendisine. İlk önce bir cilt tipini belirledik. Karma mı, yağlı mı, kuru mu? Bunu belirledikten sonra Enes Bey yağlı bir cilde sahip. Ona göre ürünlerimizi belirledik. Ürünlerimizi belirledikten sonra şu anda cildi temizleniyor. Temizlendikten sonra peeling işlemi yapılacak. Peelingden sonra buhar verilecek, ozon buharı verilecek. Cilt yumuşadıktan sonra siyah noktaları, akneleri, bunlar yağ bezleri varsa bunlar temizlenecek. Temizlendikten sonra tonik işlemlerimiz uygulanacak. Tonikten sonra HydraFacial cihazımız var ve 5 başlıktan oluşuyor. 5 başlığın hepsi teker teker uygulanacak ama tabii ki bunda cilt yapısı da önemli dediğim gibi. Akneli ciltlere kesinlikle bu tarz işlemlere dikkat ediyoruz. Yani her ürün kullanılmadığı gibi her cihaz başlığı da kullanılmıyor. Bu da kişiden kişiye değişiyor. Temizlendikten sonra maskelerimiz uygulanıyor. LED maskemiz, ayrıyeten tekrardan maskeler uygulanıyor. Nem maskemiz ya da hyaluronik asit maskesi ya da leke ya da akne, birçok maske çeşitlerimiz mevcut. Onun dışında tekrardan masajımız yapılıyor, serumlarımız sürülüyor. Yani ben yüzeysel anlatıyorum ama yaklaşık 60 dakika süren ve kişiden kişiye de değişiklik gösteren bir işlem. Daha uzun da sürebiliyor tabii ki. Cilt durumuna göre değişkenlik gösteriyor. Toplamında çıktıktan sonra cildi ferahlamış, gözenekleri tertemiz olmuş ve bunu kendisi çok yakından hissedebiliyor yani.
Evet.
Bunu da kendisi hissediyor. Ve çekimlerimizden bildiğiniz gibi sayfamızda da paylaşıyoruz sürekli. Hepsinde aynı yorum, aynı düşünce. Geç kalmadan genç kalın diyoruz tabii ki. Bu şekilde işlemimize sonlanıyor. Güneş kremi vesaire masajımızı yapıp sonlandırıyoruz.
Devam edelim. Tamam. Yanımızda Enes Bey var. Enes Bey, yaptığınız işlemi nasıl buldunuz?
Gayet iyiydi. Yani öncesi ve sonrası arasında hissiyat olarak bariz bir fark var. Aynı şekilde cilt tonunda yine bariz farklar var. Yapılan işlemler gayet iyiydi.
Daha önce cilt bakımı işlemi yapmış mıydınız?
Evet.
Onunla bunun arasındaki fark nedir peki?
Yani her yerin uyguladığı işlemler, kullandığı cihazlar, serumlar, kremler bir olmuyor. Yani buradakilerin farkı hani dediğim gibi kullanılan serumlardan sonraki hissiyat, maskeler, kullanılan ekipmanlar bariz bir şekilde daha iyi olduğu.